Arkadaşlar merhaba. Kütle çekim kanununu anlatacağız bu ders. Evrendeki bütün kütleler arkadaşlar birbirini kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı bir şekilde çekerler. Biz buna kütle çekim kuvveti diyoruz. Bu kuvvet arkadaşlar daha çok kendini büyük kütlelerle gösteriyor. Yani gezegenlerden bahsedeceğiz burada. Nasıl buluyoruz peki kuvveti? Arkadaşlar biliyorsunuz kuvvet dediğimiz şey F ile gösterilir. Şöyle gösterelim. G çarpı birinci gezegenin kütlesi çarpı ikinci gezegenin kütlesi bölü iki gezegen arasındaki mesafenin arkadaşlar karesi diyeceğiz. Vektörel bir ifade olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yönlü bir büyüklüktür. Burada G dediğimiz evrensel çekim sabitimizdir. Bununla çok fazla işiniz olmayacak. Eğer sayısal bir soru gelirse zaten soru onu size vermek zorundadır. M1, M2 gösterdiğimiz şey de zaten gezegenlerin kütlesi arkadaşlar. Dediğimiz gibi kuvvet kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle de ters orantılıdır. Yani iki gezegenden bahsedersek arkadaşlar, şöyle M1 ve M2 olan iki gezegenden bahsediyoruz. Bu iki gezegen birbirini eşit büyüklükte fakat zıt yönlü kuvvetlerle ne yapar diyoruz? Çeker diyoruz. Bu şekilde ifade edeceğiz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşit fakat zıt yönlü uygulanırlar.
Arkadaşlar ÖSYM sorumuz var bir tane. Dikkat ederseniz Dünya Ay sisteminde dünyanın kütlesi ayın kütlesinin 81 katıdır demiş. Dünyanın Ay'a uyguladığı FD ve Ay'ın Dünya'ya uyguladığı FA evrensel çekim kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Arkadaşlar bu kuvvetlerin birbirine eşit fakat zıt yönlü
uygulandığını söylemiştik. O yüzden diyoruz ki burada arkadaşlar A şıkkında gördüğünüz gibi dünyanın Ay'a uyguladığı kuvvet yönlerinden dolayı birbirine eşit fakat zıt olarak gösterilmeli. Arkadaşlar gezegenin etrafında dolanan uydunun hızından bahsedeceğiz. Burada biraz geçmiş bilgilerimizi hatırlayalım. Şöyle bir gezegenimiz olsun ve etrafındaki bir yörüngede arkadaşlar M kütleli bir uyduya sahip olalım şöyle. Ve bu dikkat ederseniz gezegenin çevreni dolanırken bir yörüngesel hareket izliyor ve çembersel harekete çok benziyor. Dolayısıyla çembersel hareket yapan bir cismi dışarıya doğru savuran arkadaşlar bir F kuvvetimiz vardı hatırlarsanız. Aynı zamanda gezegen bu uyduyu kendisine doğru bir çekim kuvveti uygulayacaktır. Bu iki kuvvet arkadaşlar birbirine eşit olduğu zaman bu uydu gezegenin çevresinde rahat bir şekilde dolanabilir. Eğer çekim kuvveti büyükse uydu gezegene düşecektir. Dışarıya doğru savuran kuvvetimiz büyükse yörüngeden sapıp dışarıya doğru hareket edecektir. Dolayısıyla yörüngede sapmadan dolanabilmesi için bu iki kuvvetin birbirine ne olması gerekiyor diyoruz? Eşit olması gerekiyor.
Peki evrensel çekim sabit, yani çekim kuvvetimiz az önce ifade ettik. Neydi arkadaşlar? Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi, buna büyük M dersek arkadaşlar, çarpı uydunun kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi, buna da D diyelim. Şöyle D kadar uzaklıkta olduğunu varsayalım. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Dışı doğru savuran kuvvetimiz. Hatırlarsanız arkadaşlar nasıl ifade ediyorduk? Cismin kütlesi hızının karesi bölü yarıçap diyorduk değil mi? Burada D olarak ifade ettiğimiz için bu şekilde yazdım. Devam edelim arkadaşlar. Bakın ortak olanları götürelim. Şurada karesini götürürsek V kare dediğiniz ifade G çarpı M bölü D geldi. Yani bir uydunun gezegenin etrafında dolanma hızını her iki tarafın karekökünü aldığımızda G M bölü D olarak ifade edebiliriz. Bu formülü arkadaşlar kullanarak soruları çözeceğiz. Arkadaşlar bu ders gezegenlerin çekim ivmesinden bahsedeceğiz. Yani yer çekimi olarak bildiğimiz ifadeden. Şimdi burada önemli olan kavramlarımız var arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şundan bahsedeceğiz. Bir gezegenimiz olsun arkadaşlar. M kütleli. Bu gezegenin yüzeyinde herhangi bir cismimiz olsun arkadaşlar. Ve diyoruz ki bu büyük M kütleli, bunu dünya olarak varsayabiliriz. Dünyanın M kütlesine uyguladığı çekim kuvvetine biz aslında yer çekimi olarak ifade ediyoruz. Yani şu şekilde ifade edebiliriz. Yer çekimi dediğimiz ifade birim kütleye uygulanan yer çekimi kuvvetidir. Burada arkadaşlar formülleri yerine yazarsak bakın yer çekimi kuvveti neydi? Evrensel çekim sabiti. Gezegenin kütlesi, cismin kütlesi bölü aradaki uzaklık olarak ifade edelim. Şöyle R yarıçaplı diyelim. R kare. Bakın burada bölü bir M ifadesi var. Şöyle bölü M derseniz şu M'lerin arkadaşlar gittiğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla yer çekimi ivmesi dediğiniz şey evrensel çekim sabiti çarpı gezegenin kütlesi bölü yarıçapının nesidir diyoruz? Karesidir. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada cismin kütlesinin herhangi bir önemi yok. Yani hangi kütle olursa olsun uygulanan yer çekimi ivmesi neye bağlı? 1. Gezegenin kütlesine, 2 arkadaşlar uzaklığın karesine bağlıdır. Gençler bu formül gezegenin yüzeyinde geçerlidir ve yüzeyinin dışında. Yani ne demek istiyorum? Şöyle ifade edelim. Bakın diyoruz ki şöyle gezegenin Evet arkadaşlar, bu formülün gezegenin yüzeyinde ve dışında geçerli olduğunu az önce söyledik. Şimdi devam edersek bakın şu şekilde ifade edeceğiz. Gezegenimizi düşünelim. Şöyle yüzeyinde M kütleli bir cisim olsun. 2R yarıçaplı bir gezegen olduğunu varsayalım arkadaşlar. Şurada bir A noktamız, burada bir B noktası olduğunu varsayarsa. Şöyle B noktasındaki yerçekimi ivmesine biz G dediğimizde arkadaşlar şu ifadeyi kullanacağız. Bakın B noktasındaki yerçekimi ivmesini hesaplarken biz diyoruz ki evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü 2R'nin nesi? Karesi. Bu şekilde ifade ediyorsunuz formülle. Yalnız size A noktasını sorarsa arkadaşlar A noktasının yerçekimi ivmesini hesaplarken formül üzerinden gitmeyeceğiz. Şu ifadeyi kullanacağız. Diyeceğiz ki yerçekimi ivmesi gezegenin arkadaşlar merkezinde sıfırdır ve merkezden yüzeye doğru gittikçe yarıçapla doğru orantılı bir şekilde artar. Yani şu ifadeyi kullanabilirsiniz. 2R yarıçapta eğer G kadarsa R yarıçapta arkadaşlar ne olmalıdır? G bölü 2 olmalıdır. Yani A noktasındaki yerçekim ivmesi G bölü 2'dir ifadesi kullanılacak. Peki diyelim ki arkadaşlar gezegenin dışında bir nokta alalım. Yine aynı gezegenden bahsediyoruz diyelim. Şöyle M kütleli bir gezegenimiz var. Yarıçapının 2R olduğunu söylemiştik. Ve bize şurada bir C noktasında diyelim ki herhangi bir noktasında yerçekim ivmesi soruyor. Bakın yüzeyinden dışındayız artık. Dışında olduğumuz için yine C noktasında nasıl yazacağız? Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü şuradaki mesafenin arkadaşlar nesi diyoruz? Karesi diyoruz. Yani 3R'nin karesinden bahsedeceğiz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yerçekimi ivmesi bizim için önemli. Eğer gezegenin yüzeyindeysem bu formülü kullanıyorum. Merkezinde sıfır olduğunu söylüyorum. Merkezden arkadaşlar yüzeye doğru gittikçe yarıçapla doğru orantılı olduğunu ifade ediyoruz. Yüzeyin herhangi bir dışında bir C noktasındaysak arkadaşlar yine formülü kullanarak yerçekimi ivmesini hesaplayacağız. Arkadaşlar ÖSYM sorumuz var. Bir bakalım beraber. Bakın diyor ki K cismi dinamometre ile yerde tartıldığında 24 Newton geliyor. Arkadaşlar dinamometre biliyorsunuz ki kuvvet ölçer. Yani ağırlık ölçer. Ağırlık dediğimiz şey G dediğimiz ifade arkadaşlar neydi? Nasıl buluyorduk? Bir cismin kütlesiyle yer çekimi ivmesini çarparak hesaplıyorduk. Dolayısıyla 24 Newton gelen bu kuvvetimiz, ağırlığımız cismin kütlesiyle yer çekimi ivmesinin nesidir diyoruz? Çarpımıdır. Soruya devam edersek diyor ki L cismi aynı dinamometre ile ayda tartıldığında 2 Newton geliyor. Dolayısıyla hemen aynısını yazıyorum. 2 Newton eşittir L cisminin kütlesi çarpı ayın yer çekimi ivmesi. Bu denklemi yazdık. Soruda bize bir bilgi veriyor. Diyor ki arkadaşlar bakın ayın çekim ivmesi yerin çekim ivmesinin 6'da 1'i kadardır. Şimdi yerin çekim ivmesini arkadaşlar biz 6G olarak ifade edersek ayın çekim ivmesi bunun kaçta kaçıymış arkadaşlar? 6'da 1'iymiş. Ve verilenleri taraf tarafa oranlayalım birlikte. Bakın G'ler ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. 24'ü böldüm arkadaşlar. Ne yaptı burası? 12. Devam ediyorum işlemine. Bakın burada 6, burada 12 var. Yine sadeleştirelim birlikte. Şurası 2 kaldı. Başka bir değerimiz yok sanırım. Kalanları düzenlersek K'nın L'ye oranı ne çıktı arkadaşlar? 2. Yani cevabımız ne olmalı? Bursa diyoruz. Evet, diğer sorumuza gelelim. ÖSYM sorumuz. Diyor ki bir cismin ağırlığı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. Şimdi bunun bir nedeni var arkadaşlar. Dünyanın şeklini düşünürsek kutuplardan biraz basık olduğunu ifade ediyoruz. Şimdi yer çekimi ivmesi dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Yer çekimi ivmesi. Evrensel çekim sabiti cismin, daha doğrusu gezegenimizin kütlesi bölü yarıçapın nesi diyorduk arkadaşlar? Karesi. Burada ekvatordan biz kutuplara gittikçe yarıçapın az da olsa kısaldığını, yani küçüldüğünü görüyoruz. Yarıçapımız küçülürse arkadaşlar yer çekimi ivmemiz ne yapıyor? Artıyor. Yer çekimi ivmesinin artması demek aslında cismin nesinin artması demek arkadaşlar? Ağırlığının artması anlamına gelir. Bu ifadede neyle ya da nelerle ilgilidir diye sormuş. Bakalım, cisimlerin öz kütlesi sıcaklık azaldıkça artar demiş. Arkadaşlar bu ifadeyle öz kütlenin şu anda bir ilgisi yok. O yüzden birinci öncülü eliyorum. İkinci öncülde iki cisim arasındaki çekim kuvveti aralarındaki uzaklık azaldıkça artar demiş arkadaşlar. İki cisim arasındaki çekim kuvvetinden bahsediyoruz. Şimdi çekim kuvveti dediğimiz ifade hatırlayalım.
Gençler burada yer çekimi ivmesine aralarındaki çekim kuvveti sebep olduğu için ikinci öncülüm zaten direkt bununla alakalı bir bağlantıdır. Üçüncü öncülde dünya kutuplardan basıktır demiş. Zaten basık olduğu için yarıçapı etkiledi ve yarıçaptan dolayı da yer çekimi ivmesi etkilendi. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olacaktır. Evet, bir başka ÖSYM sorumuz var arkadaşlar. Bakın, yerin çevresinde dönmekte olan TürkSat 1B uydusu yerden bakan bir gözlemciye göre hareketsiz görünür diyor. Buna göre bu uydunun yer yüzeyinden uzaklığı aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Arkadaşlar hatırlarsanız uydunun yörüngede dolanma hızını anlatırken biz şunu söylemiştik. Uydunun kütlesinin hiçbir önemi yoktur. Yani cevabımız burada arkadaşlar A şıkkı olacaktır. Gençler, kütle çekim potansiyel enerjisinden bahsedeceğiz. Yani iki gezegenin birbirine karşı uyguladıkları çekim kuvvetinden kaynaklanan sahip olduğu bir enerjiden. Burada arkadaşlar şu formül bizim için önemli. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü ÖSYM daha çok bu formül üzerinden soru soracaktır. Burada arkadaşlar dikkat edin, ifademiz eksili bir ifade. Yani bu şunu ifade eder. Bizim yarı çapımız artarsa potansiyel enerjimiz arkadaşlar artmış olacak. Buna çok dikkat ediyoruz. Bakın soruda bir uzay aracımız var. Diyelim ki uzay aracımızın kütlesi M kadar arkadaşlar. Bir dünyamız var. M dünya diyebiliriz buna. Yarıçapı da arkadaşlar RD olarak ifade edilmiş. Ay var. Ayın kütlesi ve ayın yarıçapından bahsediyoruz. Dünya ve Ay'a göre çekim potansiyel enerjileri birbirine eşit oluyormuş. Yani uyduyu hem dünyaya göre hem de arkadaşlar Ay'a göre yazacağız ve bunları birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi çekim potansiyel enerjimizi yazalım. Eksi G çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklık olarak ifade etmiştik. Burada arkadaşlar dikkat edin. Eksi G'ler zaten hepsinde ortak olduğu için şu anda yazmayacağım. Uzay aracının kütlesi çarpı dünyanın kütlesi bölü dünyanın arkadaşlar yarıçapı eşittir diyorum. Uzay aracının kütlesi çarpı ayın kütlesi bölü ayın arkadaşlar nesi diyoruz? Yarıçapı diyoruz. Bize bilgi vermiş. Diyor ki dünyanın kütlesi ayınkinin K katıdır.
Ayın kütlesine ben büyük M dersem dünyanınki arkadaşlar neymiş? K katıymış. Arkadaşlar burada bakın ortak ifadeler M'ler gidecek. Büyük M'ler gidecek. Yani ne kaldı geriye? K bölü RD eşittir 1 bölü RA'ya. Bize ne soruyor arkadaşlar soruda? Ayın yarıçapının dünyanın yarıçapına oranını soruyor. Buradan çekersek 1 bölü arkadaşlar K geldiğini gördük. Yani cevabımız ne olacak? Bursa. Arkadaşlar yeni bir ÖSYM sorumuz var. Bakın diyor ki ayın bu yörüngedeki dönme kinetik enerjisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Kinetik enerji formülümüz 1 bölü 2 m çarpı v karedir. Yani cismin, daha doğrusu ayın kütlesi belli m kadar, fakat hızını bulmamız gerekiyor. Ayın yörüngedeki dolanma hızı az önce ifade etmiştik, hatırlayın arkadaşlar. Dolanma hızımız neydi? G çarpı gezegenin kütlesi bölü gezegenin nesi arkadaşlar diyorduk? Yarıçapı. Hatırlarsanız şunu da ifade etmiştik. Uydunun kütlesine bağlı değildi. Bunu yukarıdaki formülde yerine yazarsak arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı uydunun kütlesi çarpı hız yerine de şu ifadeyi koyacağız. Bakın şöyle bir toparlayalım. G çarpı M çarpı M bölü ne geldi arkadaşlar? 2R geldi. Yani cevabımız gördüğünüz gibi Adana.